Bugün sizlerle beraber dükkandaki yeni gelen büyük kutuyu açacağız. Ama benim yıldız puanım yok. Bu yüzden de 15 rütbe yapacağım karakterimi ve 200'lük bir tane yıldız puanı alacağım. Evet, oyuna başladık. Gol yedik ne yazık ki. Evet, maçı kazandık. 14 rütbe oldu. Şöyle 42 tane jetonumuz geldi. Evet, oyuna devam edelim. Evet. Of, çok kötü gol yedim. Evet, maç devam ediyor. Çok garip bir maç oldu. Nasıl bu kadar çok vurabiliyor anlamıyorum. Allah Allah. Nasıl yapıyor ya bunu? Her neyse. Seviyeleri çok belli ki. İşte fırsat. Hayır ya, hayır. Ama.
Bu kadar da olmaz ki ama ya. Bu kadar da olmaz ama. Çok kötü yenildik. Öf. Ne yapayım? Issız şelalede tek oynayacağım. İşte öleceksin. Öleceksin, hiç zorlama. Bu kadar da zorlamasalar olmuyor sanki. Bu kadar zorluyorlar. Sonra da niye yenildik? Ortada inşallah kimse yoktur. Yok, evet. Çok iyi. Şuna rush olmadı. Ona rush olmadı. Gene deniyorum. Gene olmadı. Yalnız ortaya aldılar. Evet, yenildim kesin. Kesin yenildim. Kaçmam lazım hemen. Hemen kaçmam lazım. Şunu belki. Hayır, hayır, hayır. Evet. Ve onlar kapışınca direktmen dalın. 10 kupa reklam. Çok güzel. Bir tane kutu geldi. Onu açayım. Hiçbir şey gelmedi.
Evet. Maça tekrar girdik. Şuna o güzel kaçtı. Güzel kaçtı ama onu ben sonra öldürürüm. Evet, sıradaki maça geçtik. <clears throat> Şurada bir tane AFK var. Beleşe adamı öldürdük. Sen de gel. Sen de gel. Evet. Çok iyi. Bir bakalım şuraya. Tam ortada bekleyecektim ki sen öl. Evet, muhteşem haber diyecekken. Hayır hayır. Aa. Evet, az önce çok kötü yenildim ama şimdi daha iyi olmaya çalışacağım. AFK mısın? Değilsin ama olsun. Rush, rush, rush. Aa, keşke saldırmasaydım. Oh. Tekrar vereceğim. Direkt ortaya gireceğim. Ortada bekleyeceğim. Bul 7 seviyeymiş ya da 8-9. Ama rush yapmayın. Sonunuz böyle oluyor. Bir tane B var. Yakalandık. Kaç. Şu Jacky bir gitsin aradan. Sen de bir git. Evet, 10 kupa.
Evet, son 19 kupa kaldı. 2 oyun. Tabii kazanabilirsek. Ortaya girdim direktmen. Hayır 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 hayır. Bu maç hiç konuşmayacağım. Konuşmama challenge yapacağım. Aa, çok kötü yenildim. Evet arkadaşlar, şimdi kupayı kastım. Şimdi 600 tane yıldız puanım var. Bir dükkandan büyük kutu açacağım. Bir de buradan küçük kutum geldi, onu açacağım. Bundan bir şey çıkmadı. Dükkana gelelim. Şuradan büyük kutuyu açıyorum. Çıkmamış olabilir, çıkmadı. Evet, çıkmadı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki <clears throat> sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.